Ryzen 5600'ün açacak oyunlarına oynuyorum. Kusura bakmayın. Vallahi yani yükseltemiyorum mali nedenlerden dolayı. O yüzden arkadaşlar sizden tek ricam videoyu baştan sona kadar izleyip altına yorum yazmanız. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sevdiğiniz oyunlar varsa abi şu oyunu çek, bu izlenir, ben de bunu izlemek istiyorum falan dediğiniz zaman hemen hay hay hemen çekerim. Bilginiz olsun. Sizleri gerçekten çok seviyorum. BayrocktV ailesi olarak canınızı yerim. Yeni bir maceraya, yeni bir dedektiflik oyununa başlıyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Hadi. Üstümdekini bir çıkartayım. Sigara içmek için şey yaptım. Evde içemiyoruz malum. Anamız kızıyor. Annem de haklı. 20 dakika 20 dakika atacağım. Bir bilginiz olsun. Evet. Bekir Sokağı. Haydi bakalım. İyi seyirler. Bu arada hiç geçmeyeceğim. Introları hiçbir şey geçmeyeceğim. Çünkü oyun film tadında olsun istiyorum. O yüzden böyle güzel bir seriye sizinle beraber geçmiş durumdayım.
Dr. Watson, kindly close so that we can limit the price of your carelessness to merely hours of work rather than days.
Hadi bakalım.
My apologies, Mr. Holmes. I found myself rather taken aback. <laughs> I saw tidier houses in war-torn Afghanistan. Are those my surgical needles?
I ran out of tacks and the matter required immediate attention.
Was that my supper?
Plainly not, for I was the one who ate it.
I set it aside for this evening.
And for that I am grateful.
Is that my bed?
Watson, since you've proven yourself a master of observation, might I ask you to apply your skills to a more pertinent question? Namely, the whereabouts of today's newspapers. They are the key to everything. The newsboy is usually reliable.
Medically speaking, I often find that the key to everything is good sleep, in a bed. Your papers are here on the table.
Evet, haydi başlıyoruz.
Let us see what the postman brought today.
Hadi bakalım. WASD ile başla diyor. Etkileşim için
This mess is getting out of hand. What will the landlady think?
şöyle bir ortalığa bir bakalım neler varmış neler yokmuş. Evet. Okumalı kitap, tamam, çık. Bu ne? Gazete. Geç bunu da.
Local gossip, all of it uninteresting.
Evet paşam. Bakalım neler varmış neler varmış. Dedektifiz. Müsaade edeceğim mi paşam?
Most of us put our thoughts to paper, not to walls, Mr. Holmes.
Yoksa burayı mı araştıracağız? Ha, burayı araştıracağız büyük ihtimal.
Baba. Evet.
Your order from Barnes' bookshop has arrived, Doctor.
Barnes insists on delivering the book to our door, even though he could easily walk to his shop.
Tamam. Şuna bakayım.
That's good service.
Bakayım burada.
Another letter from Werner. I never reply, but they keep coming.
Tamam. İşte bu kadar.
I don't see the Strand. Where is it?
Pardon me?
I am on the precipice of uncovering a pattern of crime across London spanning many months and involving many men. The missing paper cannot be a coincidence.
That's preposterous.
My dear fellow, life is infinitely stranger than anything which the mind of man...
Türkçe olduğu için arkadaşlar şey yapmıyorum yani.
Well, life to wipe its posterior, so after that unpleasant discovery, I disposed of it.
Alt yazıları okumuyorum.
But in lieu of the Strand, perhaps I can deliver you something equally tantalizing. I have just returned from a patient of mine, Captain Stemwick, who...
No, no, that will not do. Grab your coat, Dr. Watson. Let us hope nobody has collected the dustbin.
Hadi bakalım. Koşabiliyoruz mu? Çok güzel. Bugün dışarısı yağmurlu. Hava koşullarına uygun bir şeylere girmeye çalış. C ile vaka defterini aç. Tab ile gardırop sekmesinden bir şapka tak. Tabii ki efendim. Tabii efendim. Hemen. Oradan bakalım. Burada yeteneklerimiz. Bunlar. Okey. Evet, şuradan bir şapkamızı alalım. Ne güzel ama lan. Bu mu olsun? Bu mu olsun? Evet izleyiciler. Hangisi olsun? Siz seçin istiyorum. Beraber oynuyoruz. Gözlük de taksam mı ki? Oo, tam bir şey gibi. Şu tam bir İstanbul beyefendisi zaten. Tam bir böyle hani gözlüklü mözlüklü böyle. Çok güzel. Bıyıkları da şöyle şey gibi. Aha işte tam. Burada tam eski İstanbulluların. Bakayım. Oo, şu ceket çok güzelmiş ha. Neyse biz İstanbul'da şöyle bir İstanbul'da şey yapalım bakalım. Tam yaver. Tam yaver oldu ha. Den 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 den. Tam yakışır. İşte bu kadar. Lan ne oluyor? Niye böyle olduk?
The dustbin is yours for the digging, Mr. Holmes.
Heh. Haydi bakalım. Üsküdar'a giderken altıda bir yağmur. Nereye gidiyor?
Don't look at me. If you want the newspaper, you'll have to get your hands dirty.
Tamam, nereye gidiyor? Söylesene emmoğlu. Oğlum dekme mekme atmayın. Alo. Tak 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 diye. Ulan emmoğlu ne yapacağız, ne yapacağız? Bana şeyi söyle.
If you come across one of my drafts, please leave it in the bin.
Ben birini de getirelim. Leydim merhaba. Merhaba, ne oldu? Oyunumuz mu kaçtı? Tamam, hemen bulurum ben. Ben Sherlock Holmes'um. Malikane. Malikaneye gidiyoruz hadi. Hadi bakalım. Buraya da giremiyoruz. Ulan ne yapacağız la? La o kadar da seve seve girdim la. Alo.
If I am honest,
Dürüst olmam gerekirse bir yanında çöplerini karıştırmayı izlemekten keyif alacak.
you're only fair after what you did to
Yaptıklarını hak ettin. Çöp mü karıştıracağız? Oğlum ben çöp... Çok ayıp ya. Vallahi çok ayıp ya. Sherlock Holmes'um oğlum ben. Ne çöp karıştırması? Koskoca karakteri ne hale getirdiniz siz ya, Allah belanızı. Püh. Püh reziller. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Paşam sakin ol, sakin ol. Anam. Anam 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 şaha kalkacak. Bismillahirrahmanirrahim.
If I am honest, part of me will enjoy watching you rifle through
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim dostum.
what you did to our flat.
Oo, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. La doktor bunun neresinde kurban oldum ya. Vallahi çöpleri karıştıralım. Oğlum ben Sherlock Holmes'um ya. Çöp karıştırmak neymiş ya?
Okumalı kitap da yok. Kaldık öyle. Twitch forum.
Impressive stature, strong gaze. I think this man deserves a knighthood.
Really, Holmes? How can you be so sure?
On rare occasions, what can suffice to trust.
Bakalım bir ortalığı bir şey yapalım bakalım. Aha bulduk sonunda. Moladayım. La oğlum ne çok mola yapıyorsun ya. Çık şuradan ya. Ortalığı geziyoruz böyle. Hadi bakalım. Çöp karıştırılacak çöp var mı? Yok. Devam. Sek sek. Fazla kalamayacağım. Selam vermek için geldim. Hem de tanıyayım sizleri dedim. Çok teşekkür ederim dostum. Abicim hoş geldin. Dostum diyorum yanlış anlama abi ya. Ağız alışkanlığı. Yok yok Osmanlı modu değil ya. Ben kendim ayarladım. Aha. Çöp buldum. Çöpü karıştıramıyorum. Niye karıştıramıyorum Allah'ım? Bak sigara zala zarara git şuradan. Aga be. Zaten 20 dakika 20 dakika 20 dakika 20 dakika YouTube'a videosunu çekeceğim. O yüzden şimdilik gezinti diye atacağım YouTube'a. 20 dakika 20 dakika. Bakalım şuralarda bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Lan sen ne yapıyorsun orada? Alkolü fazla içme ha. Allah'ım Allah'ım. Ne günlere kaldık ya. Bu gelir rakı içer. Burada köpeğini sever. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Baş tacısınız. Allah'a emanet. Pisicik. Senin sahibin nerede pisicik? Taşımla beraber abicim. Selametle kolay gelsin. Oo, beyefendiye bak beyefendiye. Kahvesini yudumluyor. Yanına oturabilir miyim şahsi şehzadem? Amına amına. <laughs> Amına şekesin ya. Yanına da oturtturmadı ibine. Baş tacısın abicim. Bak düzgün sat bak. Düzgün sat. Bu yakışmadı sana yani. Evet, son 8 dakika. YouTube için son 8 dakika ayar bulmaya çalışıyorum ama yok bir şey abi. Ne yapacağım ben burada? Öyle geziyorum ya. Şehir turu yapıyorum. Ah yavrum ah.
Daha moladan gelmedim Allah senin. Abi balo ne zaman oynarız? Dostum 7 dakika sonra şey yaparız. Oynarız abicim. Buraya da giremiyoruz. Allah'ım çıldıracağım. Sonra diyorlar ki BayrocktV oynamasını bilmiyor. Hani dedektifçilik filan. Buradan ara gideyim bakalım. Bakalım şurada ne varmış. Burada da yok. Bakalım şurada. Sen ne boyuyorsun orada? Vallahi bak ağzına çaplığa vururum. Artı 18 bir şey yapma vallahi vururum bak. Beyefendi buyurun geçin. Nasıl oynanır? Neymiş? Vaka defteri. C tuşunu açmak için bas. Tamam, C'ye basalım. Getirdi ama sınır. Sayfalar kirli olduğu için binaya girmeden önce çöp atılmış. Hala çöp kutusunda olma ihtimali var. Bernice Burley mi? Sabah teslimatını. Sanırım buralarda bir yerde. Çöp kutusuna atılmış. Bakayım. Yeniden bakayım. Bonus, bonus, bonus. Bonus'un kitap evi. Tamam. Burada bir yere atılmış. Hemen şuradan bakalım. Oo, sula sula sula. Bahçe suluyor sanki pezevenk. Kurban olduklarım. Kurban oldum, kurban oldum. Pezevenk oraya işeyip işeyip duruyor ya. Ne kadar ayıp ya. Oğlum şuraya bakayım. Burada da kitap yok. Kapıyı açabiliyoruz mu şuradaki? Bismillah. Açamıyoruz. Yok.
C'ye bas. Evet. Çöp arıyor, çöp. İsveç Prensesi Eleanor Londra'ya yaptığı son ziyaret sırasında yaşanan bir dizi talihsiz aksilikten sonra İngiltere'ye ve İsveç ve gerilim tırmanıyor. Skandallar başından. Tamam, bir oraya bakalım. Babişko. Ne zaman geleceksin ya? Vallahi ne zaman geleceksin sen moladan ya? Allah'ım gel de çıldırma ya. Gazete arıyoruz. Ya bir şey alıyoruz, kitap arıyoruz. Kitabı bulamadık. Hanımefendi çok özür dilerim. Burada yoksa nerede var? Bakalım. Bunu bulacağım abi. Bunu bulacağım. Bunu bulacağım ben. Evet. Tam 4 dakika sonra YouTube için kapatacağım. Bilginize. Bir de şuraya zıplayayım hemen. Hızlı bir şekilde. Çöp kutusu. Hah, buldum. Çok güzel.
A cactus spine. If it gets in your skin, it's awfully tricky to remove, and when laced with poison, the perfect assassination tool.
Çok güzel. Tamam, bunu bulduk, çık. İkincisini bulmamız lazım.
You were mistaken, Dr. Watson. The paper was indeed dirtied, but not how you implied. It's potting soil. See, what?
Çok güzel. Bulduk, süperiz.
Conspiracy is real. Someone tried to poison me.
Nice.
Poison? You? That's madness.
Get the Strand.
Evet.
Get your copy of the Strand here.
Tabi tabi, hemen alıyoruz hemen. Buyur, buyur yakışıklı.
Sorry, Mr. Holmes. I just sold my last paper.
Blast. Then why are you still here?
Boss pays by the hour. No sense in returning early.
Gazetemin başına ne geldi? Bugün manşetlerde neler var? İlk başta bunu bir soralım.
Any breaking news?
The dock accident. It's the talk of the town.
Yes, yes, besides the tripe on the front
Görüntü kalitesi güzel değil mi?
burglaries.
I'm not sure, sir.
You're a bright child. I presume you see everything that goes on around here?
Nothing gets past me, mister.
Then tell me, did you notice anyone suspicious at my door this morning?
Like the man with your newspaper?
Precisely. What do you know?
I know the value of a shilling.
Dr. Watson.
Cool, now I can take the day off.
Gazeteye ne yaptı çocuk?
Nah, not really. I saw him approaching your house, but I had a customer. Then there was a loud bang. I ducked down. Not because I was scared, because I wasn't. I had to protect the merchandise, and all I could see was him kneeling at your door.
Nereye doğru gitti?
Not sure. I was distracted by customers. Sorry.
Can you describe the man you saw?
He was carrying a lot of books. Up to his chin they were.
Never heard of a well-read assassin.
Looks can deceive. Hence the appeal of disguises. All right. You earned your shilling. That'll be all.
Thanks, Mr. Holmes. Maybe I could be your eyes and ears, if you have more shillings.
Evet.
Get the Strand! Get your copy of the Strand here!
Do you even have enemies?
Zihin sarayında yeni bir soru var.
Okay, perhaps.
C ile bakı defterini aç ve ardından zihin sarayına git.
Get the Strand! Get your
İçerideki kanıtlarla ilgili olanları seçerek cevabı ortaya çıkar.
Get the Strand!
Hadi bakalım. Kaktüs dikenli zehirli olabilir. Dünyasının kutusundaydı ve bir sayfasına kaktüs dikeni saplanmıştı. Bu tür dikenleri deriye gömüldükten sonra çıkarmak çok zordur. Ve zordur ve zehirle kaplandığı mükemmel bir suikastçı aracı haline gelir. Gazetenin geri kalanı ıslak ve toprak bulunmuş. Ya, Türkçe hocana sıçayım seni. Bulanmış ne? Bulanmış ne la? Bulanmış durumda. Allah'ım. Dilim dönmedi, kurban olayım ya. Kusura bakmayın. Wilson sabah gazetesini getirdi ama Strand yok. Sayfalar kirli olduğu için binaya girmeden önce çöpe atılmış. Hala çöp kutusunda olma ihtimali var. Zaten bunu yaptık. Evet. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar.
Get your copy of the Strand here!
Valorant'a geçiyoruz. Bu arada YouTube'daki arkadaşlarım
Get the Strand! Get your copy of the Strand here!
Twitch'ten BayrocktV adı altında yayınlar yapıyorum. Sadece Valorant değil, bir sürü oyun oynuyorum. Bilginiz olsun. Sizleri çok seviyorum.
Get the Strand! Get your
Bunun devamı